Öbüründe Herobrine'ı yenmiştim. Evet. Yine onun ruhu varmış, dedem bana söyledi. Onun için buraya taşınayım dedim. Abi saniye, buraya kim H harfi yapmış? Neyse. Balık tutma zamanı geldi. Oo! Kim buraya böyle yol yapmış? Hava akşam oldu. Anlamadım. Neyse bir dümdüz gideyim bir. Gideyim. Aa, sabah oldu. Aniden sabah oldu. Havaya bir şeyler oluyor. İnanamıyorum. Gideyim en iyisi. Gittim. Ne diyor? Işıkları takip et. Burada sandık var, sandık boş. Neyse gidelim. Çok korkuyorum. Aa, akşam oldu. Aa, akşam oldu. Sabah oldu. Akşam oldu. Sabah oldu. Oo. Çok korkuyorum. Aa, yoksa Herobrine'in ruhu mu bu? Işıklar buraya geliyor. Arkamı dön. Döndüm. Aa, bu hareket ediyor. Aa, başlık hareket ediyor. Aa, canı da yok. Canı da gitmiyor. Aa, kaçmam lazım. Hayır. O sesler ne öyle? Vuruyor bana. Hemen gitmem lazım buraya. Buradan gitmem lazım. Burası değil. Çıkmaz sokak. Ne diyor? Şu yandaki taşı kır ve gizlilerden geç. Burası mı acaba? Çok korkuyorum. Burası mı? Oo, burası bir yere gitmiyor. Ah! Bu ne? Garip garip sesler.
Hayır. Aa, gizli bir yer. Nasıl çıkacağım ben? Şu kapıya gir. Hayır. Aa, çok korkunç. Korkuyorum. Ne diyor? <laughs> Hazır mısın? Şu gördüğün sistemin yanına şantel koy ve Herobrine at. Bakalım ne olacak.
Oh. Oh. Oh, yeah.
Herobrine'in sesi. Ah! Anne! Çok korkuyorum. Ah! Ben şunları alayım. Aa, aldım mı? Başlık almadım. Dur hemen giyeyim başlığımı. Sesler kesildi. İnanamıyorum. Sadece bunlar bana yeter. Aa, yine başladı. Aa, bir sürü ses var burada. Allah Allah. Nerede çıkalım? Üstümü giydim mi? Evet giydim. Nereden gitmiştim ben? Nereden gitmiştim ben? Ne? Aa, aa, geliyor, geliyor. Nereden çıkacağım ben?
Yanlış.
Özel elma, özel elma. Kaç, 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 kaç. Ay, korkuyorum. Buradan mıydı? Evet. Gireyim. Orada. İnanamıyorum. Aman tanrım. Hayır, orada. Orada. Ama burada ok var. Dur, aklıma çok güzel bir şey geldi. Hah. Şalter 1, 2, 3 tane alayım. Aa, sesler geliyor. Bebek sesi de geliyor. Kaçtı. Ok atıyor bura. Çok fena tırstım. Kaçmam. Aa, aa, geliyor, geliyor burada, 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 burada. Hemen içeri girmem lazım. İçeri, içeri. Aa, gelme Herobrine. Aa! Ben de korktum. Ne biçim bağırıyor ya bu? Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Çok, çok korkuyorum. <laughs> Kaçmam lazım. Hayır. Hayır, Çıkmazsa hakkım var. Bana çıkmaz deme, git git git. Öldü! Herobrine'i öldürdüm. Yes! İşte bu. Ha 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 ha.
Oh. Oh.
Korkuyorum ama.
Oh, yes.
Yine doğabilir. Ne? Yine sesler var.
Beni bir kez öldürebilirsin. Ama ikinci kez öldüremezsin.
Oo, yine başladı. Öl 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 öl. Kaçma kaçma. <laughs> Kaçtı. Işınlandı. İnanamıyorum. Çok, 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 çok tırsıyorum. Nasıl buradan çıkılmıyor ki? Hayır. Girmez olaydım. Ha, ava akşam. Yardım edin. Bir ah sabah. Hayır akşam. Ya bu saatlere karışıyor, olamaz. Benim kaçmam lazım. Hayır. Üzerime üzerime. Tavuk tavuk tavuk. Hayır, tavuk da korkutuyor sanırım. Koş. Hayır. Hayır. Oh, zıpladım.
Ben lanetiyim. Beni asla yenemezsin.
Sen de bir yerinde dur be. İkinci kez bunu. Vay, uçuyor. Ya ikinci kez bunu öldüremem. Ne diyor? Hayır. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Çok kötü sesler duyuyorum. Yardım edin.
Kimse sana yardım edemez.
Ah, geldi. Geldi, aman tanrım geldi. Git buradan. Evlerin içine giremiyor değil mi? Evet. Ama zorlarsa girer. Ama hayır, giremez. Giremez. Herobrine hiç Herobrine bu lanet olduğu için kapıdan giremez. Ah. Ne oldu? Lay lay lay. Uçuyor. Ah, ben korkuyorum. Ah. Ah, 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 ah.
Beni giremezsin sandın. Ama
Korkuyorum, korkuyorum. Kapıyı kırdı, Allah belanı versin.
Oh. Oh.
selam.
Oh, yes.
Kapı kırdı, kapıyı kırdı, kapıyı kırdı.
Al burada. Kapıyı zor kırdım lan. Çok sert kapı yapmışsın.
Bir daha koydu kapıyı. <laughs> Kapıyı kıramazsın. Oh be, sesleri gitti Allah'tan. Allah yine başlıyor. Bu ne biçim bir şey? Ah! Herobrine böyle olmaz, çok ürkütücü. <laughs> Korkuyorum. Yardım edin. Yardım edin. Hayır. Vuruyor, vuruyor. Popomdan vurdu, olamaz. Gelme. Ah, denize düşeceğim. Kaçmam lazım. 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 Aa! Ne oluyor? Ah! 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 Oh, bunun altına girmem lazım. Çabuk, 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 çabuk. Kapat, kapat. Ah, ah, ah. Kürek alsaydım keşke. Hemen kazardım buraları. Ben çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum ya. Ayıptır ya. Günahtır ya. Bize bu yapılır mı ya? Ah! Ah! Orada bekliyor. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Orada bekliyor. Ah. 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 Öldürmem gerek. Ben gel buraya. Gel buraya. Ha, ha, sen benden mi alıyorsun? Ha, ha, ha. Seni öldüreceğim ya. Uçma, uçma, uçma. Erkek sen gel. Erkek sen gel. Erkek sen gel. Erkek sen gel. Bir de şeylerini bana atıyor ya. Terbiyesiz. Sen çok terbiyesizleşmişsin. Sen annene söyleyeceğim. Yeter la. Yeter la. Dedemin intikamını senden aldım ben. Niye hala daha geliyorsun? Aa.
Oh, yes.
Gel buraya. Sen çok şımarmışsın. Ah, ah, yine karıdığına veriyor. Böyle Herobrine olur mu hiç? He? Minecraft'taki şey hiç olur mu? Ya yine sesler getirdi ya. Gel buraya. Gel buraya. Hı. Seni tutarım ben eşek. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Öf ya. Öldüremiyorum bunu ben. Sen bana vurmak he. Sen bana vurmak, gel buraya. Gel buraya, sen bana vurmak neymiş gör. Düştü suya, düştü suya. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Öldüreceğim seni. Havayı akşam yapsan da umurumda değil. Zombilerini salsan da umurumda değil. Gel buraya. Şimşek çarpıyor, inanamıyorum. Çok garip şeyler oluyor. Hayır. Ben sen çok şımarmışsın. Sen tutarım ben. Düştü. Oraya düştü. Şeyimiz. Öldüremeyeceğim demek bunu. Zırhlarını çıkarmış. Tamam. Çok erkekleştin ama. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel. Erkek sen gel. Gel buraya. Şş, gel buraya. Gel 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 gel. Öldürdüm. Herobrine'i öldürdüm. Yeah! Yendim işte bu. Müzik. Yes. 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 Kimmiş o? Kimmiş o? Söyle.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo.
Beni kimse yenemez.
Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez. Laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour t'accompagner, tellement je suis borné. Je suis bien dans ma bulle. Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose, tant que je
Aa, kuzenim sen ölmedin mi?
Aa! Kadir!
Aa, işte bu.
l'impose. Dis-moi qui est le plus beau.
Musun?
Allez, allez, allez.
Neyse.